Tayvan'ın güzel sokaklarından hepinize merhaba. Bir de yoluma bakmam gerekiyor, kusura bakmayın. Nereden gidecektim lan? Bu Tayvan'daki ilk videom değil ama ilk bunu izliyor olabilirsiniz. Japonya'daydım, Tayvan'a geldim. Şu anda teknik olarak Çin Cumhuriyeti'ndeyim. Yaklaşık 1,5 yıldır Asya'da gezen bir insan olarak çok fazla Çinli ile tanıştım. Ve ilk defa, tabii bunlar kendileri Çinli demiyorlar, Tayvanlı diyorlar. Ama ilk defa resmi olarak adında Çin geçen bir yerdeyim. Gerçekten çok enteresan, çok güzel bir ülke. Şu ana kadar aldığım vibe harika. Buraya ben 2 gün önce vardım. Bir tane işte sokak lezzetleri videosu çektim. Onu bu videodan sonra yükleyecek olabilirim. Şu an tam ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bir basketbol sahasına gidiyorum. Uyandım. İşte bir kahve falan içtim.
Artık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo.
Ve sizlere Tayvan sokaklarını, Tayvan'ı göstereyim. Burada bir okul varmış. Dün işte gym'e falan gittim. Spora başladığım için bırakmak da <laughs> istemiyorum. Nasıl olacak onu bilmiyordum. Günlük maalesef 20 USD, 20 Amerikan doları verdim. Bu arada burada da dolar kullanılıyor. Şimdi de yine bir sıkıldım. Allah, kırmızıdayken <laughs> geçtik, görmedim. Dedim basketbol falan oynarım belki. Şimdi sadece gideceğim. Bakalım neler var, göreceğiz. Şuradan geçiyorum. Tayvanlı gençler. Ülke bir ada ülkesi ama çok fazla dağlık bir yer. Aslında ülke çok küçük bir ülke değil. Fakat coğrafi koşullar nedeniyle konutlar çok az ve fiyatları da çok yüksek. O yüzden kaldığım hostel falan mesela benim şu an 25 dolara yakın bir fiyatı vardı. Normalde Vietnam'da, Tayland'da 3 dolara, 5 dolara bile bulabiliyorsunuz. Tabii böyle olunca, çevresinde bu kadar ucuz ve güzel ülkeler olunca burada turizm çok gelişmemiş oluyor. Zaten çok fazla Türk gezgin de buraya gelmedi. Ama ben gerçekten çok merak ediyordum Tayvan'ı. Hem bir ada ülkesi olması, hem vizesiz girilmesi. Böyle avantajları var. Ve şu ana kadar aldığım hava gerçekten çok güzel. Dükkana bakın abi. Çin esintileri her yerde. Çok güzel bir yere geldim lan, park gibi. Bak burada yine Budist tapınağı mapınağı bir şeyler. Abi birileri basket oynuyor. Buradan görebiliyorum ama antrenman yapıyorlar gibi ya. Çok az insan var. Onlar da antrenman yapıyor gibi. Neyse biraz burada dolaşabiliriz. Çok chill bir mekana benziyor. Ekstra top da göremedim. Onlar antrenman yapıyor ya maalesef. Bana diyor da olabilirsin. O zaman yeni ülkeye gelmişsin. Ne basket oynuyorsun? Git gez falan. Abi yeter ya. Gezmekten de yoruldum. Sadece takılmak istiyorum artık. Bura böyle abi. Güzel mekan, güzel mekan. Çöpler falan o Tayvan'a yakışmadı. Ya o zaman madem basket oynayamıyoruz şeye gidelim. Turistik bir yerlere. Basketbol sahası buldum. Kötü haber, oynayacak kimse yok. Bir iyi haber daha var. Bedava top. <laughs> Biri bırakmış abi buraya. Hatta ileride futbol topu da var. Kimse de almıyor yani. Ülke çok güvenli olduğu için. Kimsenin umurunda. Biraz eski. Biraz eski bir arkadaş. Ama işimi görüyor. Şimdi birazcık idman atalım. Kardiyo zart zurt. Nereye koysam görürsünüz. Evet. Gerçekten çok derin bir soru işareti oldu. Böyle koysam görebiliyor musunuz mu? Şunu çeksem çıtırdan görüyorsunuz gibi be. Olmadı.
Futbol topu yaşıyorsa size küçük çaplı bir şov yapabilirim. Evet, beklediğim gibi yaşamıyor abi. Ananı sikeyim. Evet. Futbol topu artık yok. Oraya bir yere gitti top. Cıbıldak oynuyorum, cıbıldak. Ah, yoruldum lan. Hadi biraz da şuraya koyayım kamerayı da izle. Oh. Kimse bir şey demiyor ya. Malezya'da bir kere soyundum. Soyundum derken öyle değil yani. Bu arada götüm terlemiş olabilir. Yani hemen polis polis geldi. Tamam, bu sizin için. Dayı. Kardeşlerim için. Götüm çok fena terledi ya. Ha, bugün gym'e 20 dolar veremeyeceğim. O yüzden böyle çalışmak zorundayım. Bir de şınav atalım. Tam olsun. 10 olacak. <laughs> Altıma sıçacağım ama. Domates gibi oldum lan. Biraz da size Tayvan'ın ara sokaklarını göstereyim. Böyle. Tam Çin ya. Karate Kid'i izlediniz mi bilmiyorum. Karate Kid vibe'ı alıyorum. Tabi sokaklar geniş. Ada ülkesi olduğu belli bak, çiçekli böcekli yerler falan. Böyle yaşlıların işlettiği dükkanlar var. Öyle tahmin ediyorum ki bunlar eski toprak. Çünkü burada bu arada yola bakıyorum aynı anda da başka bir yere gitmeye çalışıyorum. Çünkü burada kira olayları inanılmaz pahalı arkadaşlar. Sanmıyorum milyoner falan değilse büyük ihtimalle babadan kalma ya da işte dededen kalma bir yerler. Şimdi metroya doğru yürüyorum. Gerçi şurasıymış lan. Tamam, Google Maps'e gerek kalmadı. Buradan başka bir turistik mekana gideceğiz. Şöyle göstereyim etrafı. İnsanlar kurallara tabii ki yine inanılmaz uyuluyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık muhabbetleri. Çok az Avrupalı var. Çok az turist var. Benim gördüğüm o. Mesela hiç siyahi insan görmedim. 2-3 gündür hiç görmedim abi. Ama dediğim gibi Türklere vizesiz. Ya vizesiz dediğim kapıda vize ve bedavaya alabiliyorsunuz. Yani vizesiz oluyor işte. Geldiğinizde kimse size ne yapıyorsun, ne ediyorsun demiyor. Sadece geri dönüş uçak biletini soruyorlar. Bir de nerede konaklayacağınızı soruyorlar. Onlar varsa çok rahat bir şekilde Tayvan'a ücretsiz kapıda vizeyle girebiliyorsunuz. Şöyle metroların içine de bakalım. Çok temiz arkadaşlar ya. Burası 50 yıl kadar Japonya sömürüsünde kalmış. O yüzden bazı sistemler, yollar falan filan tamamıyla Japon arkadaşlar. Buraya çok yüzyıllar önce Hollandalılar gelmiş, İspanyollar gelmiş. Yani bu ada sürekli paylaşılmaya çalışılmış. Ama en sonunda Japonlar gelip burayı kolonize ediyor abi. Burayı alıyorlar. 50 yıl kadar dediğim gibi yönetiyorlar. Buradaki ilk yolları yapıyorlar, ilk binaları yapıyorlar. Buraya güzel bir sistem kuruyorlar. Ve buranın madenlerini falan da bayağı bir sömürüyorlar. Ama iyi bir sömürgecilik bence. Neyse bunu tartışırız sonra. Sonra burası paylaşılmaya çalışılıyor. İşte Çin diyor ki burası bizim adamız. Burada yaşayan yerel Tayvanlılar falan filan var. Ama bayağı karışık bir noktada. Metro istasyonlarının içi de tertemiz abi. Harbiden tertemiz. Evet, şimdi mekana geldim. Burası arkadaşlar, şöyle biraz etrafı göstereyim.
Böyle bir yapı var. Asıl anıt orada. Burada da böyle bir yer var. National Theater diyor herhalde. Ulusal tiyatro. Anlamadım. Çok büyük. Biraz Google'dan baktım. Ben şu an nereye geziyorum diye. Abi burası Chiang Kai-shek diye bir Tayvanlı askeri liderin, derin bir bilgim yok ama anıtı, Memorial Hall diye geçiyor. Böyle kocaman Taipei'nin, Tayvan'ın tam ortasında kurulmuş güzel bir yer. Biraz daha yakınlarına gidelim bakalım. Evet, neredeyse önüne kadar geldim. Gördüğünüz gibi arkamda kocaman bir yapı var. Şu içeride de odayı var. İçeriği daha yakından çekeceğim. Burada da kocaman bir Tayvan bayrağı var. Tabi buradan göremiyorsunuz. Tayvan bayrağı mavi, kırmızı, beyaz renklerden oluşuyor. Sol üst köşede 12 yaşında bir güneş var. Ben zaten kenara bırakacağım. Mavi renk demokrasi, kırmızı renk milliyetçiliği, beyaz renk de refahı temsil ediyormuş. Tabi Tayvan bayrağı dediğime bakmayın arkadaşlar. Ya da burayı sürekli sizlere Tayvan Tayvan diye tanıttığıma bakmayın. Aslında burasının orijinal ismi, resmiyette kullanılan ismi Çin Cumhuriyeti. Yani ben şu an Çin Cumhuriyeti'ndeyim. Bunun nedeni de anakara Çin'den korkuyor olmaları. Çünkü bunlar dese ki biz ayrı bir ülkeyiz kardeşim. Tanımıyoruz Çin'i falan. Biz Tayvan Cumhuriyeti'yiz artık. Çin buraya savaş açabilir. Zaten bu konularla alakalı sadece Enes kanalına video yapmıştım. Ortam çok gergin. Yok işte Amerika gemileri Tayvan'ın etrafına sınır çiziyor. İşte Tayvan hükümeti açıklamalarda bulunuyor falan. Buradaki durum birazcık karışık. O yüzden kendilerine resmiyette Çin Cumhuriyeti diyorlar. Bu karıştırılmasın. Her ne kadar biraz ters ışık olsa da buradan da nefis bir manzara var. Şöyle içeriği göstereyim. İçinde böyle durumlar var arkadaşlar. Kamera yasak diyor mu? Yok demiyor. Evet, yanlarda askerler bekliyor. Abi bu. Oha lan. Ne kadar güzel yapmışlar. Evet, aynı Anıtkabir gibi aslında. Tabii müze olayı yok. En azından ben görmedim şu ana kadar. Çin anakara sürekli ayrılıyor. Hong Kong var, Macao var, Tayvan var. Hong Kong'u daha öncesinde İngilizlere veriyorlar. Ve orada daha böyle neoliberal politikalar, daha özgürlükçü politikalar izleniyor. Hong Kong bambaşka bir yer oluyor. Macao tamamıyla kumarıyla ünlü. Tayvan'da çok farklı bir noktada. GoPro'mun şarjı bittiği için telefondan göstereceğim paralarını aklıma gelmişken. Şimdi şu Aa, Mao Zedong değil mi lan bu? Binde mi vardı? Neyse. Şu 100 Tayvan doları arkadaşlar. Paraları şu şekilde. Bu ne olabilir? Gördüğümüz yer olamaz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama paraları cix yani. 100 Tayvan doları da 3 dolar falan yapıyor galiba. Coinleri var şöyle 50 Tayvan doları. Binlik var ama o şu an yanımda yok. Bu da 500'lük. Galiba bir paranın üzerinde Mao Zedong vardı. Bu Çin'in lideri. Komünist olan. O arkadaşı ben pek sevmem fakat Çin'de bayağı popüler. Paraları da bu şekilde. Vallahi ülke çok sessiz, sakin, çok güzel ya. Şu anda müthiş bir yerdeyim bu arada. Arkamda şöyle ufak göl gibi bir şey var. Bak huzura bak. Bir tane abla orada uyuyor. Burada çiftler fotoğraf çekiliyorlar. Bu açıdan böyle gözüküyor. Kuşlar uçuyor. Abi çok güzel ya. Ben Tayvan'ı çok beğendim. Oh, çok yoruldum. Şimdi de böyle bir restorana geldim. Böyle köri aldım. İki videodur köri yiyorum. Valla gayet güzel gözüküyor. Benim kamera açıları bir like.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi Elephant Mountain denilen bir yere geldim. Arkamda da Tayvan bayrakları. Şu Tayvan değil. Nerede Tayvan? Kameradan görmeye çalışıyorum. Ha, burada işte. Aha. Şimdi yukarı doğru bir tırmanışımız olacak. Buradan bütün Tayvan'ı ayaklarımızın altında göreceğiz. Yine bir hiking. Bacaklarım maalesef öldü ama non-stop devam ediyorum. Evet, burası gerçekten turistik bir yermiş bu arada. Bir sürü turist görmeye başladım. Bayağı bir tırmanacağız. Tayvan'ın en yüksek yapısını göreceğiz. Buraya Ximen'den, kaldığım yerden 50 dakika falandı galiba trenle geldim. Bir tık böyle şehrin dışında kalıyor ama tam şehri görmenize olanak sağlayacak bir yeri var da. Ah, çıkması çok zor. Dur lan, daha yeni başladık. Hadi bakalım gidelim. Abi bitmiyor ya. Oh, nereye geldim? Oğlum çok yoruldum lan. Tartışmasız hayatımdaki en zor hiking buydu. Hala daha var ya. Az önce tabela gibi bir şey çıktı. İşte 240. metrede mi neyiz? 750 metreymiş tepe. Heh, buradan da bir view var. Hadi bakalım. Ah, güzel gözüküyor ama daha çok yolum var. Ben en tepeye çıkmak istiyorum. Evet, burası noob'lar için. Ben yukarı çıkacağım abi. Ha, bitti, hayatım bitti abi. Yani burada iyi kondisyonunuz yoksa Allah'tan. Dün kardiyo yaptım da fena değilim yani. Bu fena olmayan hal, evet, götüm çıktı. Etrafta böyle ağaçlık falan güzel. Oğlum çok yoruldum lan. Neyse, götümden soluyorum. Kamerayı kapatıp devam ediyorum. Daha 3'te 1'indeyim. Evet, bütün Tayvan burada. Daha çıkacağım. Böyle küçük küçük viewpointler koymuşlar. Şu da Tayvan'ın en yüksek binası. Taipei 101. Millet burada dinleniyor falan. Şuraya su koymuşlar, su içtim. Dur bir elim yüzümü de yıkayayım ya. Yemin ediyorum. Bir de bu içilebilir su galiba. Evet. Ah, bittim birader. Sen de amma ağladın dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız, çok ağladım. O yüzden keep going on.
Keep going on.
Yani öyle lavuk vardı ya. Neyse, IQ seviyem çok düştü, hadi gidelim ya. Ben bir de üçlü üçlü çıkmaya çalışıyorum. O daha da zor. Çıkma o zaman, at kafası. Ne var lan burada? Bayağı ufak bir spor salonu koymuşlar.
可能讲是伊啦， <laughs> 你盘腿是吧？上可能讲。
Ama burada yaşayan mı var ya? Baksana ağırlıklar falan. Başka bir yola girdim bu arada şu an. Çinli dayılar takılıyor, enteresan. Oğlum çok mistik bir yerdeyim lan. Bu yol nereye gidiyor abi? Aşağı inmeye başladık. İnmek istemiyorum ki ben. Çıkıyorduk hani. Ha, bir noktada aşağı iniyoruz herhalde. Ben sadece farklı bir yerden gelmiş. Abi ben bayağıdır gidiyorum. Yalnız hiç kimse yok. Ve bir şeyler hareket ediyor. Ormanın içindeyim zaten. Yani yılan mılan bir şey çıkarsa kayboldum ben galiba. Videoyu dramatize etmek için demiyorum. Kimse yok oğlum. Orada biri var lan. Sağdan soldan paso bir şeyler hareket ediyor abi. Ondan çekindim biraz. Ormanın içindeyiz anasını satayım. Tamam, şurada bir dayı var. O dayı iyi oldu. Çünkü ben bir süredir yukarı çıkmıyorum, aşağı iniyorum. Daha da yukarı çıkılmıyor olabilir. Daha nereye çıkacağız abi zaten? Baksana bütün Tayvan burada. Ya buraya bir map koymuşlar ama anlamıyorum ki hiçbir şey. Neyse inelim diyeceğim ama buradan zaten iniş yokmuş. Buradan bir iniş var. Bu da nereye iniyor bilmiyorum yani. Çok diklemesine iniyor bir yerlere. İnsanlarla inmek istiyorum abi. Çekindim oğlum, kaybolursam hava kararmaya yakın. Harbi bok yerim.
Neyse bakalım bulacağız yolumuzu. <laughs> Abi kaybolma muhabbeti şaka değil. Geldiğim yere bak. Bu ne oğlum ya? Zindan gibi amına koyayım. Korktum. Kaç. Kenarda siyah kedi falan var. Burada ufak ev gibi bir şey var. Yok abi burada rastgele yürünmezmiş. Harbi çok büyükmüş ya. Korktum lan. Kaç kaç kaç. Oğlum mekanı gördünüz mü? Abi. İnsandan değil, burası güvenli ülkede hayvanından çekiniyorum. Burada kesin yılan mılan her bok vardır. Neyse insan gördükçe rahatlıyorum abi. Bitti. Evet 700 metre çıkıp indim. Güzeldi, şu anda ayaklarımı falan hissetmiyorum. Ama gelirseniz burayı kesin görün yani. Eğlenceli çıkması da fena değil. Şu binayı da daha yakından böyle göstermiş olayım. Dediğim gibi Tayvan'ın en uzun binası bu. O zaman bu vlogu da burada noktalayayım arkadaşlar. Şimdi geldim hostelimin olduğu yere, başka bir hostele geçeceğim. Buranın zaten videosunu çektim. Ne zaman yüklerim bilmiyorum ama burası da Şimen olarak geçiyor. Şu an benim kaldığım yer. İşte sokak lezzetleri. Böyle bir ünlü sokağı var. Ne bileyim satıcılar falan bir şeyler. Böyle bir sürü insanın olduğu güzel bir yer. Burayı da hafif gündüz, yani gece çekmiştim diğer videoyu. Öğleden sonra bir de göstermek istedim. İzlediğiniz için sağ olun. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki video vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.